Bu adam acele ederken ayağa takıldı ve yürüyen merdivenin üzerine düştü. Saniyeler içinde elbisesi yürüyen merdivenin tırtıkları arasına sıkıştı. Yürüyen merdiven hareket ettikçe kazak da sıkışmaya devam ediyordu. Kazak adamın bedenini sıkmaya başladı. Özellikle de boğaz kısmı. Boğazını sıkan elbise adamın soluk borusuna iyice baskı yapmıştı. Adam mosmor kesildi. Bu hikaye güzel bitmedi maalesef. Adam hayatını kaybetmişti. Peki, bu ve buna benzer durumlarla karşılaşmamak için ne yapmalıyız? Öncelikle yürüyen merdivenleri kullanmadan önce, önce kendinizin, daha sonra varsa çocuklarınızın ayakkabı bağcıklarını mutlaka kontrol edin. Uzun elbise veya paçaların basamaklarda sürünmemesine dikkat edin. Yine uzun saçlı arkadaşlarda yürüyen merdivenlerde eğilmek, düşen bir şeyi almak için çökmek de saçların mekanizmaya sıkışmasına neden olabilir. Evcil hayvan sahipleri hayvanlarını sıkıca tutarak veya kucaklayarak yürüyen merdiveni kullanmalıdır. Evcil hayvanın boynuna takılan ipli aparatlar bu çıkış noktasında çok tehlikeli olabiliyor. Yürüyen merdivene elin ya da ayağın sıkışırsa hemen çevredeki insanlardan yardım iste. Seslen, çığlık at, bir şekilde dikkat çek. En yakındaki kişi mutlaka acil durdurma butonuna basmalı. Acil butonu merdivenin giriş ve çıkış noktalarında yer alıyor. Sıkışan elini ya da ayağını zorla çekme. Durumu daha da kötüleştirebilir ya da kanamayı artırabilirsin. Sıkışan bölgeye temiz bir bezle baskı yap ve bekle. Görevlilere haber verin ve 112 aratın.